Asansörden indikten sonra elinizi bir şekilde kolonyalı bir dezenfektanla, antisepsiyle elinizi temizlemeniz lazım. Bir metre mesafe kalabilecek şekilde ise binin ve asansörde de birbirinize sırtınızı dönün ve asansörde de mümkün olduğu kadar da konuşmayın. Kişinin hasta olup olmamasının önemi yok. Virüsü aldı, ağız boğaz bölgesinden bulaştıysa ve virüs belirli bir sayıya ulaştıysa bulaştırıyor. Gördüğümüz vakaların yarısından çoğu böyle. Devamlı sigara kullananların bir kere savunma sistemleri normal kullanmayanlara göre düşük.